Merhaba, bugün oğlumun 2 yaş pastasını ben yaptım. Bunun için gerekli olan malzemeleri aşağıya yazacağım. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce kremayı yapıyoruz. Şekerimizi, yumurtamızı güzelce çırpıyoruz. İyice çırptıktan sonra nişastamızı ekliyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Ve tekrar birazcık karıştırıyoruz. Daha sonra da sütümüzü ekliyoruz. 2,5 su bardağı kadar süt ekliyoruz. Bir paket de vanilya ekledim. Piştikten sonra da ekleyeceğim vanilyayı. Daha sonra piştikten sonra 50 gram kadar tuzsuz tereyağı ekleyip tekrar bir vanilya ekledim. Kremanın dokusu bu şekilde. Birazcık soğutuyoruz biz 1-2 saat kadar. O soğurken ben pandispanyamın üzerine dökeceğim Nescafe'yi yapıyorum. İsterseniz siz suyla da ıslatabilirsiniz. İsterseniz sütle de ıslatabilirsiniz. Ben Nescafe tercih ettim. Krem şantiyi 2 pakete 3 çay bardağı su ekledim. Soğuk su. Daha sert olması için. Etrafa sıçradığı için de acilen böyle bir çözüm buldum. Nescafe'yi de sıcak suyla yaptım fakat birazcık ılıtıyorum, yani bekletiyorum arkada sıcak sıcak dökmeyeyim diye. Daha sonra pandispanyamı, hazır pandispanyamı tabağımın üzerine koyuyorum. Daha sonra ıslatıyorum. Daha sonra kremam bana birazcık koyu geliyor. Kremamı ben sütle açacağım birazdan. Siz isterseniz bu kıvamda da kullanabilirsiniz tabii ki. Ben birazcık sütle açmayı tercih ettim. Şimdi çok daha güzel oldu. Tekrar aynı işlemleri yapıyorum. Kahvemi döküyorum, kremamı döküyorum. İçine istediğiniz meyve çikolatayı koyabilirsiniz. Böyle kapatıyorum. En son kalan kremayı da üzerine ekliyorum. Daha sonra böyle benim çöp şişlerim vardı. Pastam yamulmasın diye çöp şişlerimi ekliyorum üzerine. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz isterseniz. Çünkü pasta birazcık yamuluyor durdukça. Güzelce sıvıyorum bütün kremayı pastamın üzerine. Daha sonra gıda boyasıyla krem şantimi maviye boyuyorum. Mavi krem şantiyle de etrafını, pastanın etrafını sıvıyorum. Düzgün olması için birazcık uğraşmanız gerekiyor. Bence oldu. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.